Dünyanın en hızlı düğme dibi sarma makinesi Ascolite MK-15 makinemiz ile tanışın. Bu makine, bir düğmeyi yaklaşık 0.5 saniye gibi çok kısa bir sürede mükemmel şekilde sarar. 3 farklı sarım sayısı belirleyebileceğiniz programlama özelliğine sahiptir. Bu makine, her türlü giysi üzerine dikilmiş düğmeyi yüksek hızda ve yüksek hassasiyetle sarar ve sabitler. Her taraftan 360 derece yapıştırma ile mümkün olan en yüksek düğme güvenliğini sağlar. Düğmenin kumaş üzerine dikildiği dikiş ipliği, yüksek elastikiyete sahip ısıyla eriyebilen ipliğimizle büyük bir gerilim altında sıkıca sarılır ve ısıyla yapıştırılır. Böylelikle esnek, kalıcı olarak sabitlenmiş, düğmelenmesi kolay ve mükemmel görünümlü bir düğme sapı ile sonuçlanır. Daha fazlası için bizi sosyal medyada takip edebilir, web sitemizi ziyaret edebilir veya bizi arayabilirsiniz.